Götüreyim de şunları, istediğini yesin. Efe anneciğim bak getirdim abur cuburlardan. Kardeşine yok biliyorsun. O yiyemez çünkü ona yasak, daha bebek. Sana vereceğim. İstediklerinden ye ama abartmak yok, anlaştık mı Efe?
Tamam.
Tamam mı? Kardeşine bak almaya çalışıyor, sakın verme.
Emir bırak onları.
Tamam mı?
Tamam.
Abur cubur yasak ona.
Bırak onu.
Heh, dikkat et sen güzelce ye. Hepsinden de yemiyorsun tamam mı Efe? İki tane hakkın var, anlaştık mı annem?
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Ben de kapışayım. Sana yok ya anne. Ya sana yok. Bırak. Ben yiyeceğim, sen yemeyeceksin. Annem kızar sonra. Emir tuvalete gidip geliyorum. Sakın şekerlerimi alma. Geldim. Emir ne yaptın? Karnın ağrıyacak. Bir tarafı cubur yemez ki. Emir annem kızacak ya. Bırak onları da. Al sana ipimle oyun. Yedin mi bir tanesini Emir? Nasıl yedin onu? Karnın ağrımaya başladı değil mi? Anne, anne, anne gel, Emir hasta oldu. Anne, anne, anne.
Ne oldu Efe?
Emir'in karnı ağrımaya başladı. Çikolata yedi.
<gasps> Efe.
Yanlışlıkla orada bırakmıştım. Oraya gitti, buraya aldı, döktü bütün çikolataları. Bir tanesini de açtı, nam yaptı. Sonra da karnı ağrıdı.
Ya dedim sana böyle çok abur cubur yeme diye, karnın ağrıyor değil mi? Şimdi doktor amcayı çağıracağız. Merak etme anneciğim. Tamam çağıracağız annem, çağıracağız. Çok mu ağrıyor karnın Emir? Ha? Tamam annem, doktor amcayı arıyorum ben şimdi, merak etme. Birazcık oyuncaklarınla oyna. Şimdi doktor amca gelir. Aa bak kapı çaldı. Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk.
Emir biraz fazla abur cubur yemiş de ondan dolayı karnı çok ağrıyor. Acaba bir muayene eder misiniz?
Ha. Tamam, o zaman hemen doktor gözlüğümü takayım. Ya bu bir şey değil mi?
Şimdi bir iğne yapalım.
Ama bir muayene etseydiniz, bebek ağlamasın hemen doktor bey. Ay nereden iğne yapacaksınız? Çok korkacak şimdi. Dilini mi yaptınız?
Yaptım.
Dilinden mi iğne yaptınız?
Hayır, dişinden yap.
Ha, dişinde çürük mü var ki?
Hı hı.
Ama karnı ağrıyordu onun doktor bey.
No, no, no. Ateşine bakayım bir.
Var mı ateşi?
Ateşi %99.
<gasps> Çok ateşi var demek ki. Ne yapacaksınız? İlaç mı verseniz ona?
Hayır, karnını çıkartmak zorundayım.
Karnını mı? Karnını çıkartmasaydın.
Çıkarttım ama hiç ağlamadı.
Hiç ağlamadı. Eliniz çok hafif herhalde doktor bey.
Şimdi de dişini çekeceğiz.
Dişinde çürük mü var? Bir baksaydınız keşke.
Bir de çürük var. İğne yaptım ya.
Aa.
Yaptık.
Hangi dişini çektiniz? Bakayım Emir, bakayım anneciğim.
Tabii ki de çekemedim.
Çekemediniz mi? Neden?
Çünkü ağzını açma. Bir daha. Ağzını aç bakayım. Çektim.
Ay acıdı bu sefer sanki, öyle gibi geldi.
Çünkü ses geldi.
Peki karnı neden ağrıyor doktor bey? Bir sırtını dinlediniz mi?
Hayır, dinlemedim.
Bir sırtını dinleyin isterseniz.
Ağzını.
Açılmıyor mu sırtı? Böyle deneyin siz de, böyle dinleyin. Nasıl doktor bey? Kalp atışları falan iyi mi?
Kötü dediler.
Öksürü. Emir öksür bakalım bir anneciğim. Öksürdü mü?
Kötü.
Doktor bey sizin çantanız da oynuyor biraz ama. Nesi var peki doktor bey?
Biraz %99 ateşi var. Acile gitmeniz lazım.
<gasps> Hemen o zaman biz acile gidelim en iyisi doktor bey. Siz de orada olacak mısınız?
Olacak.
Tamam o zaman.
Şimdi hemen krem döküyorum.
Tamam, bir kremini de dökün.
Geliyor.
İyi. Şu an iyileşti mi doktor bey?
Lazım. İyice her yerinden yapacağım.
Sanırım biraz korktu.
Fazla korktu, evet.
Ama iyileşmiş olması lazım. Doktor bey çok artık iyileşmedi mi?
İyileşti.
Oley anneciğim artık iyisin.
Ama yine de kötü bir haberim var.
Ne?
Yine de acile gitmemiz lazım.
Tamam doktor bey, biz şimdi acile gidiyoruz o zaman.
De ver bana. Ver onu.
Hazır mısın? Rakibin kim?
Testere.
Testere mi? Nerede hani? Görmüyorum hala. Geliyor mu? Hadi bekliyoruz bakalım.
Yedi.
Oo geliyor. Hadi bakalım oturun.
Hazır mısınız oyuna?
Hazırız.
Otur bakalım sen de testere.
Yanına mı oturayım?
Otur. Şimdi oyunumuzu gösteriyorum size. Oyunumuz ne? Ülker Yupo'nun çıkardığı bir şey. Bu taş, kağıt, makas oyunu. Ama oyunda çok acayip bir şey var. Ne diyor biliyor musunuz? Kaybeden ketçap aromalı jelibonu tadar.
Hayır. Hayır.
Kazanan şeftalili jelibonu
Hayır.
O zaman o hiç verdik değil, seviyorum.
tadar. Mecbursun artık. Şimdi başlıyoruz. Bu taş kağıt makas challenge'mış. Tamam mı? Diyor ki paketi çevir, oyun başlasın. Hazır mısınız?
Hı hı.
Hazırsınız. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi çeviriyorum. İlk kim isterse o başlayacak.
Ben başlayacağım.
Seni gösterdi. Haydi başla bakalım. Başlayın. Taş, kağıt, makas diye başlayacaksınız.
Taş, kağıt, makas. Ah, aynı çıktı.
Devam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, nasıl oluyor?
Aynı. Bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Aa, hadi ama.
Taş, kağıt, makas.
Ya neden böyle oluyor?
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Bilerek mi yapıyorsunuz siz yememek için ketçaplıyı?
Ya bilerek yapıyorum.
Ah!
Haydi bakayım.
Sen taş.
Son.
Taş, kağıt, makas. Ah, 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 ah.
Allah'ım ya Allah'ım. Aa, yendin mi?
Seni kırarım.
Ben makas yaptım.
Aa, kır bakalım onu. Şimdi sıra ketçaplıyı tatmakta.
Ay, ben tadacağım.
Bakayım, bakayım, bakayım. Nerede? Evet, iki tane çıktı.
Oo.
Ketçap. Efe'nin. Şeftali.
Ah, ah, ay.
Testerenin. Testere tat bakalım. Efe sende sıra. Tadıyorsun. Efe mızıkçılık yaparsan bir daha oyun oynamayacağız. Efe buraya geliyorsun. Efe.
Ben beğendim.
Sen beğendin mi şeftalili testere?
Bu şeftali güzel.
Efe eğer buraya gelmezsen bir daha oyun oynamazsın ama. Bu tadılacak.
Geleceğim.
Hadi koş bakalım. Üstünde soru işareti var bakalım. Bekliyoruz. Hızlı ol, hızlı, kaçış yok. Bu ketçaplıyı tadacaksın. Ketçaplı jelibon nasıl olur ki ya? Al bakalım.
Ah, ah, ay.
Ağzına. Efe düzgünce. Tamamını at ağzına.
Hayır.
Evet Efe hadi.
Tamamını atmak istiyorum.
Efe tatmak değil o. Yiyeceksin onu. Kaybettin.
Yemeyeceğim.
Efe kaybettin hadi ama.
Yemeyeceğim.
Hadi at ağzına.
<laughs>
Ne oldu?
Ne oldu be?
Ketçaplıyı beğendin mi? Efe ketçaplıyı mı beğendin?
Ciddi misin?
Ketçaplıyı ben. Sen tadamazsın. Sana sıra gelmedi.
Aa.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Neyse.
Taş, kağıt, makas.
Bak.
Ah. Taş, kağıt, makas.
Aa, hadi ama.
Hadi ama ya.
Bir şey değil mi sen kağıt, kağıt.
Sen makas.
Hayır, ikimiz de makas yaptık.
Sen makas yaptın, ben kağıt yapmıştım.
Aa!
O zaman seni kırt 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 keserim.
Şaka yaptım, taş yaptım. Sana şaka yaptım.
<laughs>
Efe ama mızıkçılık yok. Ne yaptın?
Hadi baştan yapıyoruz.
Hadi devam.
Taş, kağıt, makas. Hayır.
İşte ketçaplıyı tadacak.
Hayır. Ben tatmak istemiyorum.
Sen de tadacaksın.
Bak güzel neredeyse.
Ya ketçaplı olur mu ya?
Ketçaplı.
Hayır.
Tat bakalım.
Ben tadarım.
Hayır.
Tadacak, tadacak, tatmak zorunda.
Güzel mi?
Güzel mi? Beğenmedi. <laughs>
Aslında ben de beğenmedim.
Kaçıyor. Kaçma, buraya gel. Buraya gel, kaçma. Ya kaçmayacaktınız ama. Oyunu bitirdiler. Çok da güzeldi. Bak ne diyor? Taş makası sarar. Makas kağıdı ne diyor? Makas kağıdı keser. Kağıt taşı sarar. İki aynı el de oyun tekrarlanır. İkisi de bundan tatlı. Beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Ben beğenmedim ya.
Ama şey çok merak ediyorum şunu ya.
Devam edelim mi? He, o sana gelmedi mi daha? Devam o zaman.
Hayır, ona gelmiş olmalı.
Sen...
Ben ketçap değilsem onu ben niye öyle?
Aa evet, sen de bunu tadacaksın. Tut bakalım.
O çok güzel.
Efe. Aa.
Çok güzel değil mi, bayıldım? Ne oldu ya?
Çocuk bayıldı. Efe.
Efe?
Oyun burada biter.
Şaka yaptım.
<laughs> Oyun burada bitmez. O zaman devam ediyoruz.
Tekerden de bacağım gitti.
Çünkü kendini yerlere atıyorsun.
<laughs>
Son turu yapalım. Birebiriz.
Son tur. Hadi bakalım. Kazanan bütün jelibonu alır. İstediğini yer.
Bütün şeftaliler benim olacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Benim.
Benim olacak.
Hadi başlayın bakalım.
Bu da.
Birbirinize dönerek taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır.
Evet, Efe kazandı. Bütün hepsi ama Efe. Efe testere beğenmemişti. Bu senin, tut bakalım. Testere mecbur.
Hayır ya.
Yine ketçaplıyı tadacak.
Hayır.
Tatmak.
Açalım.
Hayır, buraya gelme, kaçacak. Kaçmak yok, gel buraya.
Şu sütünü iç.
Gitmek istemiyorum tuvalete.
Anneciğim sütünü iç. Elektrikler kesildi diye korkulmaz. Tuvalette bir şey yok. Şu sütünü iç. Hadi tuvaletini yap gel. Tutamazsın öyle tuvaletini. Çok tehlikeli, bu iyi bir şey değil. Hadi yürü şimdi. Yürü bakayım. Işıldağı mı aldın? Yürü. Hiçbir şey yok anne.
Dur bakayım, kapının arkasında biri var. Dur, kapıyı da bakayım. Anne, anne.
Ne oldu Efe? E tamam annem, açık kalsın. Niye? Niye şey yapıyorsun? Ağlıyorsun bunun için. Anneciğim açık kalsın kapı. Elektrikler gitti. Işıldağın burada değil mi? Bak işte burada ışıldak. Tamam, ışıldak burada. Kapı da açık kalsın. Problem yok. Zaten evde kimse yok. Hadi sen tuvaletini yap. Anneciğim sen ne yapıyorsun Emir? Ne yapıyorsun sen anne? Ay Emir susamış, suyunu içsin hadi. Aferin, suyunu içsin Emir. Ay düştü. Al oyuncağını oyna bakalım.
Bakayım.
Yaptın mı tuvaletini?
Yapamam.
Yapamadın mı, yaptın mı?
Yaptım.
Tamam hadi bakalım. Gel annem kahvaltına otur. Hadi.